Eğlence Dolmuşu'nun 1 Ocak 2019 tarihinde YouTube topluluk üzerinden yapmış olduğu anket tamamlandı. 31 Mart yerel seçimlerine sayılı günler kala YouTube topluluk üzerinden yapılan 3 ayrı ankette toplam 1000 kişi civarında katılım oldu. Şimdi sizin vermiş olduğunuz oylara bakalım. İlk soruda İstanbul'u hangi ittifak alır diye sorduk. Katılımcıların %53'ü Cumhur İttifakı derken %47'si ise Millet İttifakı'nı tercih edeceklerini belirttiler. İkinci soruda ise Antalya'yı hangi ittifak alır diye sorduk. Cumhur İttifakı'na %17 oy gelirken Millet İttifakı'nın ise oy oranı %83 çıktı. Bu anketlerde ayrıca yorum dağıtıp tartışabilirsiniz. Üçüncü soruda ise Ankara'yı hangi ittifak alır diye sorduk. Katılımcıların %87'si Millet İttifakı derken %13'ü ise Cumhur İttifakı'na oy kullandılar. Kanalımızın ayrıca EYT ile ilgili bir anket daha paylaştık. Onu da katılmanızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Anket hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.